Kızının ölümü onda çok büyük bir şok yaratmış. Dinlenmesi gerek ve sadece kendisi için değil, bebeği için de dinlenmesi gerek.
Peki. Teşekkür ederim.
Şermişta, sütünü iç.
Swara geldikten sonra.
Yeter artık. Sus bakayım. Benimle eve gel. Artık yeter. Gel Şeker. Kızımla birlikte eve dön.
Baksana Ragini. Bizi bırakıp gitti işte.
Hayır baba. Swara bir yere gitmedi. O bir yerde. Nerede bilmiyorum ama dönecek. Baba, ben anneme söz verdim. Ben Swara'yı geri getireceğim. Bu sözümü tutacağım baba.
Hepsi o bebek yüzünden oldu. O bebek yüzünden torunumu kaybettim. Ama yeter. O bebek yüzünden oğluma da bir şey olmasına izin vermem.
Ragini.
Evdekiler nasıl?
Ben hepsini anlatmaya çalıştım.
Ragini, sen evine git. Sana ihtiyaçları var. Hadi.
Hayır baba. Biz bu akşam burada kalmayı düşünüyoruz.
Bunu söylemem bile bizim için yeterli.
Rajat'ın cesedini bulduk.
Ya Swara? Swara nerede komiser bey?
Aslında onu bulmak için çok uğraştım. Ama maalesef bulamadım. Yakındaki köylere de sorduk. Ama hiçbir yerde bulamadık. Yani ondan hiç haber yok.
Yani
Bakın, Rajat'ın cesedini bulamasaydık ümidimiz olurdu. Ne yazık ki öyle olmadı.
ümit mi dediniz? Nasıl böyle konuşabilirsiniz siz? Lakşya sen söylesene. Bize yardım etsin. Ümidinizi nasıl yitirebilirsiniz? Gidip kardeşimi arayın. Ben anlamam. Sen söylesene.
Bay Durga Prasad, izin belgelerinizi imzalamanız gerekiyor. Çünkü polis bu dosyayı kapatacak. Yaptığımız araştırmalarda vardığımız sonuç, Bayan Swara Maheshwari'nin hayatta olmadığı.
Hayır. Lütfen bunu yapmayın. Benim kardeşim yaşıyor. Biliyorum. Kalbim onun yaşadığını söylüyor. Swara bizi böyle bırakamaz.
Ragini.
Kardeşim o benim. Lütfen, lütfen.
Ragini.
Komiser Bey, lütfen.
Ragini. Ragini, kendine hakim olmalısın.
Komiser Bey, lütfen inanın bana, Swara yaşıyor. Kardeşim o benim. O beni bırakıp gitmez, yaşıyor. Ve benim kalbim öyle diyor, biliyorum.
Sen ne diyorsun?
Lütfen, lütfen bu dosyayı kapatmayın. Size yalvarıyorum.
Ragini haklı. Swara'ya hiçbir şey olmayacak. Hayır, kabul etmiyorum bunu. Swaram beni bırakıp hiçbir yere gitmez.
Sanskar oğlum. Komiserin demek istediği.
Siz yalan söylüyorsunuz. Swara'ma hiçbir şey olmadı. Swara'ma bir şey olmadı.
Seni seviyorum Sanskar! Bana bir şey olmayacak, ben kurtulacağım.
Swara'ma bir şey olmadı.
Sanskar.
Sanskar.
Amca.
Sanskar.
Amca Swara yaşıyor. Swara yaşıyor. Arayın onu. Swara'yı arayın lütfen. Bak Lucky, arayın onu. Amca yaşıyor. O eminim yaşıyor. Onsuz ölürüm ben amca. Onsuz ölürüm ben. Lütfen bulun onu. Lütfen bulun onu. Onsuz ölürüm ben amca. Lütfen.
Sanskar.
Lütfen bulun onu amca. Lütfen. Lütfen.
Sanskar. Sanskar.
Onu arayacağız Sanskar. Bulacağız onu.
Siz ne cüretle, ne cüretle Swara'yı aramayacağınızı söylersiniz he?
Sanskar,
Polisin Swara'yı
Sanskar, sakin ol.
Sanskar, Sanskar.
araması gerekiyor. Swara'yı aramamız gerek.
Sanskar sakin ol. Sanskar sakin ol biraz.
Bakın Bay Sanskar. Onu bulmak için uğraştık. Rajat'ın cesedini bulamasaydık, Swara ile onun aynı yerde olduğunu düşünürdük. Ama öyle olmadı.
Hayır. Bu olamaz.
Kendinize hakim olmanız lazım. Halinizi anlayabiliyorum.
Halimi siz anlayamazsınız. Hiç sevdiğinizi kaybettiniz mi siz? Çok sevdiğiniz birini, onsuz yaşayamayacağınız birini, sevdiğiniz bir anda sizi bırakıp gitti mi? Siz bunu hiç yaşadınız mı? Benim nefes alıyor olmam, Swara'nın hayatta olduğunu kanıtlamaya yeter. Hadi Lucky, Swara'nın hayatta olduğunu söyle. O gidemez anne.
Hayır, hayır gitmeyecek oğlum.
Swara gidemez. O gidemez, gidemez. Gidemez o.
Gel Sanskar.
Gidemez. Hiçbir yere gidemez o.
Gel oğlum gel.
Anne, o gidemez değil mi?
Sanskar
Olmaz.
Anne, hayır.
yeter, tamam.
Olmaz, ona hiçbir şey olmaz.
Olmamalı anne.
Sen merak etme.
Hiçbir şey olmamalı. Gidemez o.
Sanskar, senin artık dinlenmen gerek oğlum.
Gidemez. Gidemez.
Artık dinlenmelisin.
O hiçbir yere gidemez. Gidemez o.
Abla. Abla. Sanskar'ın gerçeği kabul etmesi gerekiyor ablacığım.
Swara geri dönmeyecek. Artık bu dünyada değil.
Hiçbir yere gidemez.
Bunu kabul edemem. Sabah gördüm ama henüz bir şey yapmadım. Fevri karar vermem ben. Önce düşünüp sonra karar veririm. Raj, herkesin ilk hatası affedilebilir. Ama benim şirketimde hata yapan affedilmez. Şimdi beni dinle. Kana'ya söyle beni arasın. Tamam.
Hey! Hey! Madem öleceksin neden uğraştırıyorsun ki? Ne zaman kaybı? Ahmak. Ne yapsam da ayıltsam. Çok komik.
Doktor bey, nehirde bir kadın buldum. Lütfen çabuk gelin. 15 dakikaya. Acil durum. Teşekkür ederim.
Araştırmamız sonucunda vardığımız sonuç, Bayan Swara Maheshwari'nin hayatta olmadığı.
Ragini.
Yenge, ben de Uttara için ot kaynattım. Yarası için. Bunu içerse yarası çabuk iyileşir.
Sen biraz dinlen kızım. Bugün yemeği ben...
Hayır yenge, yemeği ben yaparım.
Dinle. Swara senin kardeşindi.
Yenge, içeceği soğuyor. Lütfen bunu Uttara'ya götürür müsün? Ben yemeği hazırlarım.
Ragini,
Lakşya, buna ne gerek vardı? Bana söyleseydin sana sandviç hazırlardım.
sabahtan beri bir şey yemedin. Lütfen ye şunu.
Hayır Lakşya. Karnım aç değil.
Ragini lütfen birazcık. Benim için.
İstemiyorum. Hiç aç değilim. Lütfen beni zorlama.
Yenge, beyefendinin ilacı verilecekmiş.
Sen git, geliyorum.
Peki.
Bırak lütfen Lakşya.
Babacığım, işte ilacın.
Ragini.
Anne, baba, yemek birazdan hazır olacak. Siz de gelin.
Dünden beri bir dakika bile oturmadı. Sürekli çalışıyor. Herkesle ilgileniyor. Sanki o...
Sanki aklını bu dünyadan uzaklaştırmak için.
Lakşa, karnım aç değil. Lütfen bırak beni. Bir sürü ev işi var.
Ragini. Dünden beri hiç ağlamadın.
Bunu konuşmak istemiyorum.
Ragini. Swara gitti.
Biliyorum.
Ragini, Swara senin kardeşindi. Gittikten sonra ağlamıyorsun bile. Bütün acını bu işlerin arkasına saklama. En azından benden sakla.
Kardeşim de değil. Swara benim kardeşim. O bir yere gitti. Ama kesinlikle eve geri dönecek.
Para istiyorsanız para alacaksınız. 50.000 yeter mi? Oyunumuz ortaya çıkınca tüm Maheshwar ailesi önünde Swara'nın her şeyi bildiğini ama bir şey yapmadığını söyleyeceğim. Ve ondan sonra Swara herkesin gözünden düşecek.
Senden nefret ediyor, nefret ediyor. Öyle nefret ediyor ki.
Rajat, lütfen onu anlatma. Sen her şeyi biliyor muydun?
Ne bilmesi? Bütün planı asıl o yaptı.
O bir yere gitmedi. Evine geri dönecek.
Swara geri dönecek.
Tamam.
Dönecek o. Bir yere gitmedi. Swara beni bırakıp gitmez.
Adaş, Swara'nın ölmesini hiç istememiştim ben. Swara'yı böyle kaybetmek istememiştim.
Parinita, kendini üzme lütfen. Gel benimle hadi.
Ben iyiyim. Konuşabilirsin gerçekten.
Alo. Cesur kızım. Evet.
Swara ölmedi. Sadece bir yerde. İyi durumda. Ve yakında geri dönecek. Ümidini yitiremezsin Ragini. Swara dönecek. Sanskar'la ve aileyle ilgilenmen gerekiyor. Bizi bırakıp bir yere gideceğine asla inanmıyorum. Kardeşim Swara asla bir yere gitmez. Bir gün geri dönecek. Kesinlikle.